1 saniye. Mesajlar, sistem başlatıcı. Etkinleştirmek için iki kez dokunma, uzun basmak için iki kez dokunma ve basılı tutun. Notlar. Etkinleştirmek için seçe basın, uzun basmak için seçe basın ve basılı tutun.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle akıllı çay bardağı oyununu inceleyeceğiz.
Sayfa 2, 8 uygulama. Sayfa 1, ayarlar. Etkinleştirmek için iki kez Hatsa. Uyarı metin, diller. Tol, tol, bek, tol, a, yakın, aç, yup, sistem.
Bu oyunu Play Store'dan ücretsiz, ay, evet. Bu oyunu ücretsiz bir şekilde Play Store'dan indirebilirsiniz. Bu oyunu Ömer Efe kanalında yapmıştı. Yani Ömer Efe küçük kanalı yapmıştı. Oynamıştı daha doğrusu.
Temalar.
Şimdi ben de bunu indireceğim ve sizinle beraber oynamak istiyorum. Play Store'u açar mısın?
Google Play Store açıyorum.
Evet.
Bilal'ın sesli kıyıda N M Ö Ç N
Evet.
Ö N V I Z büyük I Ş L H G S A A S D G Ş K K H
Akıllı çay bardağı yazıyoruz. Şu an 2.2.2 yerde kompakt konuşuyor.
F D A Ü U O I I O U Ü A F G H Ş K L L L Ş S A Ü P O I Akıllı Space M Delete Ç Ç M V C I Z I Ş L K Ş G D S A A Ü Yumuşak P I U T L T Y U O U Ü D D S A A Ü U U P O I I Space Çardağı
Ah, çardağı yazmışım.
Emoj D I U A S D R S A silindi Ç silindi Ç Ç M N V Z I, Ş, L, G, S, A, A, U, P, O, I, I, Y, N, M, Ö, Ç, D, N, Emoji 1, S, Ç, Y,
Çay.
Ç, Ö, M, B, B, Z, I, Ş, K, F, D, S, A, A, Ü, P, O, I, Y, T, L, L, Y, I, I, O, P, Ü, A, D, D, S, A, A, Ü, yumuşak G, yumuşak G, O, I, I, Space, bardağı, no, ara,
Ara diyorum.
Aşağı ok, Ara, yukarı ok, aşağı, A, nokta, A.